Merhaba arkadaşlar. Girişimciler ne kadar birikime veya cesarete sahip olursa olsun girişimini kendisinin de farkında olmadığı şekilde sabote edebilir. Peki girişiminizi sabote eden bu hatalar neler? Gelin bunlara bakalım. Girişiminizi sabote edebilecek beş hatadan bugün bahsetmek istiyorum sizlere. Birincisi, hedef kitleyi doğru analiz edememek. Girişiminin başarıya ulaşmasındaki en önemli adımlardan biridir aslında hedef kitleni tanımak. Hedef kitlenin ihtiyaçları, sıkıntıları, engelleri, hedefleri, yaş aralığı, hayalleri nedir? Bu soruyu doğru cevaplıyor olman çok önemli. Ürün veya hizmet sunarken, pazarlama yaparken, ücretsiz içerikler paylaşırken bunları biliyor olman gerekir. Çünkü maksimum etki için her türlü iletişimi bunlar üzerinden kuruyor olacaksın. Bu nedenle her şeyden önce hedef kitlenin kim olduğunu belirlemeli ve onları çok iyi tanımalısın. İkinci maddemiz zamanı satmak. Birçok uzman bir nevi uzmanlık alanını satarak kazanç elde eder. Peki günde kaç saat çalışabiliyorsunuz? En fazla yirmi dört saat. Bu da yetmez. İçmez ve uyumazsak kısıtlı zaman eşittir kısıtlı kazanç demektir. Zamanı satmak yerine ürün satmak gerekir. Kitap, dijital ürün, online eğitim, grup koçluğu, workshoplar vesaire gibi. Ancak bu şekilde zamandan bağımsız kazanç elde edebilirsin. Aksi takdirde müşterisi çok ve ajandası dolu olan bir uzman bile olsan kazançların bir noktada tıkanıp kalır. Daha kötüsü kendini kısa bir zaman sonra işinin tutsağı olarak hayatın içerisinde bulursun. Kendi işini yapmak istemenin sebebi özgür olmak ve kendi kurallarını yaşamak değil miydi? Üçüncü konuda ego bazlı pazarlama yapmak. Hal böyle olunca sürekli bildiğimiz konular ve kendi başarılarımız hakkında konuşmak isteriz. Kendi yeterliliklerimizden, aldığımız eğitimlerden, katıldığımız seminerlerden ve sertifikalarımızdan bahsederiz. Çünkü biliyoruz, konumuz değerli ve bu konuda iyiyiz. Ancak tek bir şeyden bahsetmiyoruz. İşimizin kalbine yerleştirmemiz gereken hedef kitlemizden. Maalesef sertifikalarımız ve katıldığımız eğitimler hiçbir potansiyel müşterimizin umurunda değil. İnsanlar için önemli olan tek bir şey var. İstedikleri sonuca ulaşabilmek. O yüzden pazarlama yaparken onlarla bulundukları noktada buluşmak gerekir ve iletişimini onların bakış açısından yapman gerekir. Onları çok iyi anladığını, yakından tanıdığını, sıkıntılarına neyin çözüm olacağını ve bu sonucu almalarının neden mümkün olduğunu onlara göstermen gerekir. Dördüncü maddemiz sosyal medya hamalı olmak. Birçok girişimci pazarlama söz konusu olduğu zaman kendini kitlelere tanıtmak söz konusu olduğunda sürekli sosyal medyada paylaşımlar yapmaya başlar. Takipçi sayısı çok fazla ise durum anlaşılabilir. Ancak yeterince takipçi sayısı yoksa zamanla artacağını düşünerek gece gündüz paylaşım yapmaya devam eder. Bu arada takipçi sayısı artabilir ancak kaplumbağa hızında.
Üstelik burada ufak bir sorun da var. Siz bir girişimcisiniz, sosyal medya fenomeni değil. Peki ne yapmalısınız? Mutlaka internet reklamları vermelisiniz. Hedefine giden en kısa, en kolay ve en etkili yol budur. Belirli bir strateji doğrultusunda yaptığın takdirde günde on lira bile işinin ivme kazanması için yeterli olacaktır. Beşinci maddemiz internet teknolojilerini etkili bir şekilde kullanmamak. Cep telefonu gibi basit cihazları kullanarak hazırladığın içerikleri veya çektiğin videoları tek bir tıkla internetin var olduğu her yere ulaştırabilirsin. Dünyanın öbür ucundaki insanlarla internet üzerinden karşılıklı olarak görüntülü konuşabiliyor, ekran paylaşabiliyorsun. Web seminerleri düzenleyip binlerce kişiye sunum yapabilirsin. İşinin birçok sürecini internet üzerinden yürütebilirsin. Bunlar internetin bizlere sunduğu imkanlardan sadece birkaç tanesi. Aslında her şey elinin altında. Sadece kullan. Sevgili arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bundan sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.